Evet, sekizinci sınıflar çarpanlar ve katlar konulu test çözümü. E, hepiniz matematik dersine hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Kenar uzunlukları birer doğal sayı ve alanı seksen santimetre kare olan dikdörtgenin bir kenar uzunluğu hangisi olamaz? Dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenardır. U K dediğimiz. Dolayısıyla bu uzun kenarla kısa kenarın çarpımı seksenmiş demek ki. Yani bizler seksenin çarpanlarını arayacağız. O sekseni tam bölenler. sekiz olabilir, sekseni böler, on da böler, on altı tam böler, beş olur ama on iki tam bölenlerinden değildir, çarpanlarından değildir. İki basamaklı sayılarda birler ve onlar basamağındaki rakamlar yerleri değiştiğinde pozitif çarpan sayısında artış ya da azalma olabileceği gibi bazen değişiklik olmaz. Aşağıdaki sayılardan hangisinde rakamların yerleri değiştiğinde pozitif çarpan sayısında değişiklik olmaz? Şimdi bakalım. on iki yerleri değiştirdiğinde yirmi bir. Bir on ikinin pozitif çarpan sayısını bulalım. Biliyorsunuz böyle asal çarpanlarını ayırıp bir olana kadar bölüyoruz. Üslü şekilde yazıp iki tane iki, bir tane üç. Bu üslerini bir arttırarak çarparsanız yani iki artı bir çarpı bir artı bir pozitif çarpan sayısını bulursunuz. üç, bir artı bir, iki, üç kere iki, altı. on ikinin altı, yirmi bire bakalım. E, üçe böldük yedi, yediye böldük bir. Bunun olacağı çok belli. üç üzeri bir, yedi. Buradan bile belli değiştiği. Bakın biri bir arttırın iki, yediyi bir arttırın. Üssü bir arttırın iki, iki kere iki, dört. Bakın altı idi dörde düştü. O zaman değişiyormuş. yirmi dörde bakalım. yirmi dört. Yerleri değiştirirsem birler ve onlara kırk iki. yirmi dördün asa, e, çarpanlarını ayıralım. Pozitif çarpan sayısı bulma formüllü oluyor. Formülsüz de yapabilirsiniz. Bölenlerini yazarsanız bulursunuz. iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. Şu üssü bir arttırarak çarpıyorsunuz. üç artı bir dört. bir artı bir iki, sekiz. kırk ikininkine bakalım. Evet, böyle yaptığımızda iki üzeri bir, üç üzeri bir, yedi üzeri bir. bir arttırıyoruz. bir artı bir, bir artı bir, bir artı bir. Yani iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Bakın değişmedi. O zaman aradığımız kişi kimmiş? yirmi dörtmüş. Yukarıdaki kartın üzerinde bulunan sayılardan asal çarpanlarından biri iki olan kutular maviye, geri kalan sayıların asal çarpanlarından biri üç olan kırmızıya boyanıyor. Kalan kutularsa beyaza boyanıyor. Boyama işlemi bittikten sonra kartın görünümü hangisi gibi olur? Burada beyaza boyananları bulabiliriz. Yani asal çarpanlarında iki ve üç olmayacak. Benim gözüm hemen kırk dokuz çarptı. kırk dokuzun asal çarpanı yedidir biliyorsunuz. Şöyle sadece yedi ayırırsanız.
Bu beyaz olacak. Şu kısmın beyaz olduğu A şıkkı bütün şıklarda beyazmış. Mesela otuz bir, otuz birin tek asal çarpanı otuz birdir. Burada beyaz olacak. Yani e, ikinci satır bir, birinci kısmı beyaz olacak. Hep gene hepsi beyaz oldu. yirmi beş beyaz olacak. Çünkü onun asal çarpanlarında iki ve üç yok. beş var biliyorsunuz. beş kere beş yirmi beş. Burası da beyaz olacak. Bunu beyaz yapan D şıkkı gitti. Diğerleri beyaz yapmış. altmış bir de beyaz olacak. Asal çarpanı sadece altmış bir. Ne iki ne üç yok. C de gitti. O mavi yapmış o hizayı. Sonra bakıyorum on üç, o da beyaz olacak. on üç tek asal çarpanı var. O da on üç. Dolayısıyla bunun altı da beyaz. Bu bakın B şıkkı mavi demiş. A şıkkı beyaz demiş. Diğerlerini incelemeye gerek yok. A şıkkı diğer herkese elediğine göre doğru cevap A şıkkıdır. Kare içerisinde A ifadesi A sayısının kendisi dışındaki en büyük tam sayı çarpanını temsil etmektedir. Bunda hemen bir parantez açacağım. Eğer verilen ifade bir çift sayıysa kendisi dışındaki en büyük tam sayı çarpanı onun yarısıdır. Tek sayısı çarpanlarından biri, genellikle üçte birine denk geliyor ama eğer bir çift sayısı yarısıdır kendisi dışındaki en büyük olan. Ki bunda örnekten anlaşılıyor. Bakın sekiz, on altı çift bir sayı. O zaman kare on altı sekize eşittir diyebiliriz. Çünkü yarısından sonrakilere tam bölünmez şeyler, çift sayılar. Buna göre kare, kare elli dört ifadesi hangisine eşittir? Biliyorsunuz ki elli dört çift bir sayı. O zaman kendisi haricindeki en büyük çarpanı kim? yirmi yedi. yirmi yedi ile elli dört arasındaki kimseye tam bölünmüyor çünkü. O zaman ifade şuna dönmüş oldu. Kare yirmi yediye dönmüş oldu. Çünkü bu yirmi yedi diye çıkıyor dışarı. E, kare yirmi yedi, yirmi yedi tek bir sayı. yirmi yedinin çarpanlarını yazabiliriz. üçe bölünür, dokuza bölünür, yirmi yediye bölünür. Kendisi haricindeki en büyük çarpanı kim? dokuz. Dolayısıyla kare yirmi yedi dokuzdur. Evet, yukarıdaki bir sayının çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanların ayrılışı verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Hemen sayıyı bulalım. Ee, çarpan ağacı alttaki dalların çarpımı üstteki sayıyı verecek şekilde ayarlanır. En alttan başlıyoruz. üç kere yedi yirmi bir. üç kere yirmi bir altmış üç. iki çarpı altmış üç yüz yirmi altı. Yani R yüz yirmi altıymış. Diğer sayılar da ortaya çıktı zaten. S altmış üçmüş. T yirmi birmiş. Evet, R sayısının dört farklı asal çarpanı vardır ki burada da görüyoruz. iki, üç, yedi, dört farklı değil. üç farklı asal çarpanı var. Hiç bulmamıza bile gerek yokmuş. Çarpan ağacında üç farklı asal çarpan var. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır.
Üslü ifadelerin çarpımı biçimde yazılmış hali. Öncelikle şunu söyleyeyim. Üslü ifadelerin çarpımı biçimde yazmak demek asal çarpanlarını ayırmak demek. Burada asal çarpanları var. Yani bu sayının bütün çarpanları yok. E, bu doğal sayı için hangi, söylenenlerden hangisi yanlış? En büyük asal çarpanı yedidir. Evet. Gördüğünüz üzere yediden bir tane var. yedi. En küçük çarpanı üçtür. Hayır. En küçük çarpanı birdir. En küçük asal çarpanı üçtür diyebiliriz. üç tane asal çarpanı vardır. Evet. üç, beş, yedi gördüğünüz üzere. on beşe kalansız bölünebilir tabii ki. Çünkü içerisinde üç de var, beş de var. Dolayısıyla üç kere beş on beşe de tam bölünecektir. En küçük çarpanı dediği zaman biri es geçmeyin. bir herkesi böler. Ve en küçük doğal sayı çarpan diye düşündüğümüzde bir olacaktır. üç değil. Doğru cevap Bursa. Evet, Bengü öğretmen öğrencilerinden asal çarpanları asal rakamların tamamından oluşan bir sayı söylemelerini istiyor. Peki kim bunlar? Asal rakamlar iki en küçük, üç, beş, yedi. Bundan sonrası zaten dokuz asal değil. Ondan itibaren sayıya giriyor. Rakam değiller. E çarparsak kimi kastediyor yani Bengü? iki kere üç altı, altı kere beş otuz. otuz çarpı yedi iki yüz on. Çarpanları iki, üç, beş, yedi olan bir sayı ya iki yüz ondur ya da iki yüz onun katlarıdır. Dolayısıyla doğru cevabı kim vermiş? Ceyhun. Ne demiş? iki yüz on demiş. Ceyhun doğru söylemiş. Evet, pozitif çarpanların toplamı daha fazla olan sayıyı yaz, oyunu kazan demiş. Mert on diyor. Mert on sayısını yazdığında Emre hangisini yazarsa oyunu kazanır. Pozitif çarpanlarını bulalım onun. Herkes bire ve kendisine bölünür. on çift sayı ikiye de bölünür. Bölüm sonucu beş, ona da bölünür. Bunların toplamına e, bakıyoruz. bir artı iki üç, üç artı beş sekiz, sekiz artı on on sekiz. Yani on sekizden çarpanları on sekiz, e, çarpanların toplamı on sekizden fazla birisini yazarsa Emre oyunu kazanacak. İncelemek zorundayız. dokuz muhtemelen o değildir diye düşünüyorum. Herkes bire ve dokuza bölünüyor. Yani herkes bire ve kendisine bölünür. Ee, bir de kime bölünüyor? üçe bölünüyor. Toplayın. bir artı üç dört, dört artı dokuz on üç. Bunu yazarsa kazanamaz. on sekizi geçmesi lazım. on bir de değildir büyük ihtimalle. Çünkü on bir asal bir sayı. Kendisi ve birden başkasına bölünemiyor. Topladığınızda on iki ediyor. Kazanamazsın. on iki yazarsa kazanabilme ihtimali var gibi. Çünkü onun çarpanları daha fazla. bire bölündü, kendisine bölündü, ikiye de bölünür. ikiye bölündü mü altıya da bölünür. üçe bölünür. üçe bölündü mü dörde de bölünür. Tabii ki gördüğünüz üzere geçtik. bir artı iki üç, üç artı üç altı, dört on, on altı, on altı, on iki daha. Bakın yirmi sekiz. Yendik. on iki yazarsan yenersin Emre.
Evet, yavaş yavaş EBOB EKOK problemlerine geçiyoruz sanırım sorularda. Bakkal Ahmet oğlu Mustafa'dan dükkanda bulunan altmış kiloluk pirinci hiç artmayacak ve her poşette eşit. Eşit kelimesinin olduğu yerde bölme vardır. Çünkü bir şeyi eşit paylaştırmak için bölme işlemi yapmanız lazım. Ve hiç artmaması demek verilen miktarın e, poşet sayısının katı olması demek. Tam katı değilse kalan olur biliyorsunuz değil mi? Yani bölme devam eder veya kalanlı bölme olur. Hiç artmıyorsa kesin onu tam bölüyordur. Poşetlerdeki pirinç miktarı dört kilogramdan fazla ve poşetlerin ağırlığı kilogram cinsinden tam sayı olduğuna göre bu iş için en fazla kaç poşet gerekir? En fazla poşet, yani şöyle söyleyeyim, altmışı bir de böler. Yani biz bunları bir kilogramlık poşetlere de bölebiliriz. O zaman altmış poşet olur, çok olur. Ama birden fazla, hatta dörtten fazla olmasını istiyor. Dolayısıyla altmışın bölenlerinden dörtten büyük olan en küçük kişi kim var? beş. En küçüğünü alacağız ki çok poşet olsun. Büyük poşetlere koyarsak poşet sayısı az olur. Dolayısıyla dörtten büyük olmasını istiyor ve altmışı bölmesini istiyor. O zaman bizim poşetlerimiz beş kiloluktur. Beşerli kaç tane poşet yapılır? altmışı beşe bölerseniz Mustafa en fazla on iki poşet gerekmektedir. bir x pozitif tam sayısı x eşittir iki üzeri a, üç üzeri b, beş üzeri c şeklinde asal çarpanlara ayrılıp üslü ifade biçiminde yazılıyor. Sonrasında asal çarpanların üstleri bir artırılarak sırasıyla yazılıyor. Yazılan bu sayı x'in şifresi oluyor. Evet, buna göre şifresi dört yüz yirmi iki olan sayı kaçtır? Madem şifresi dört yüz yirmi iki ise demek ki bu üst bir arttırılmış hali. bir çıkartırsak üç, yani o kimdi? A ikinin kuvveti olacak. bir arttırıldığında iki oluyorsa demek ki bir azaltım bir. Bu kimdi? üç. üç birinci kuvveti. bir arttırıldığında iki oluyorsa bu birdir. O da kimdi? beşin kuvveti. O zaman iki üzeri üç sekizdir. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. üç üzeri bir üçtür. beş üzeri bir beştir. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört kere beş. Evet, bu sayı yüz yirmi. Yukarıda verilen kartlardaki sayılardan hangi ikisi birbiriyle çarpıldığı zaman çarpımının sonucu asal çarpan sayısı en fazla olur? Sayıları inceliyoruz. Ee, farklı asal çarpanları en fazla olanları çarparsanız onlar fazla olur. yirmi sekizin incelediğiniz zaman yirmi sekiz, bakın ikiye bölün on dört, ikiye bölün yedi, yediye bölün bir. iki üzeri iki çarpı yedi üzeri bir. Yani bunun asal çarpanları iki ile yedi. altmış dördün ikiden başka yoktur biliyorsunuz. ikinin altıncı kuvveti. Şöyle bir olana kadar bölerseniz ikinin altıncı kuvveti tek bir asal çarpanı var. iki bu pek çeşitlilik katmıyor. Dolayısıyla altmış dördü atabilirsiniz. yirmi yedi, onun da çok bir çeşitliliği yok. Çünkü o da üçün üçüncü kuvvetidir.
üç üzeri üç. Tek bir asal çarpanı var üç. Onu da atarsanız otuz. Bakın bu daha çeşitli bir sayı. ikiye bölün on beş, üçe bölün beş, beşe bölün bir. Bakın iki, üç, beş. Evet, bu ikisini çarparsanız ikiler tamam aynı ama yedi gelecek, üç gelecek, beş gelecek. Dolayısıyla yirmi sekiz ile otuzun çarpımında daha fazla asal çarpan sayısı elde edersiniz. üç arkadaşın forma numaraları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Numaralar iki basamaklı ardışık sayılardır. Numaralardan birinin pozitif çarpan sayısı tektir. Forma numaralarının toplamı en az kaçtır? En az olması için sayıların birbirine en yakın olması e, gerekmekte. Zaten ardışık dediği için yani ard arda gelen bir, iki, üç gibi birer birer giden diyebiliriz. E, şimdi bir kere ilk önce şunu düşüneceğiz. iki ile başlıyor. Dolayısıyla yirmi ile otuz arasında bu formalar. O zaman numaralardan birinin bize burada e, önemli olan bilgi şu. Pozitif çarpan sayısı tek adet olan kim var yirmi ile otuz arasında? Benim aklıma ilk gelen kişi yirmi beş. Evet. yirmi beş bire, beşe ve yirmi beşe bölünür. Bakın üç tane tek sayı. Dolayısıyla buradaki en küçüğe yirmi beş dersek sayımız, toplamımız büyür. En büyüğe yirmi beş dersek küçülür. O zaman ardışıksa madem bir küçüğü yirmi dört. Madem ardışık bir küçüğü yirmi üçtür. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet, toplarsanız toplamları en az kaçmış? yetmiş ikiymiş. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.